Bugün atacağınız küçük bir adım yarının büyük değişimini başlatabilir. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aylin. Bu videoya şu anda denk geliyor olmanız sadece bir tesadüf değil. Farkında olmasanız da zihninizin en derin köşelerinde tam olarak bu anı arıyorsunuz. Şimdi size 20 yılı aşkın süredir neden bazı insanların potansiyelini hayata geçiremediğini, diğerlerinin ise nasıl özgürleştiğini anlatacağım. Üstelik çoğu hırslı insanın bile gözden kaçırdığı o kilit sırrı paylaşacağım. Bir an için hayatınıza bakın. Akılda dolanan sayısız fikir var değil mi? Belki bir işe başlama düşüncesi, bir kitap yazma arzusu, o bedeni dönüştürme isteği. Zihniniz geleceğinizi yeniden şekillendirecek olasılıklarla dolup taşıyor. Ama bedeniniz orada hareketsizce kanepede oturuyor, sosyal medyada dolaşıyor, bir şeylerin gerçekleşmesini bekliyor. Biliyor musunuz? Telefonunuzdaki notlar uygulamasında eyleme geçirdiğinizden daha fazla hedef yazılı. Zekisiniz. Belki tanıdığınız çoğu başarılı insandan daha zekisiniz. Fakat yapabilecekleriniz ile gerçekten yaptıklarınız arasındaki uçurumda bir şey takılıyor. Bu yalnızca sinir bozucu değil, aynı zamanda geleceğinize mal oluyor. Her tembellik ettiğiniz gün beyniniz bu rahatlık kalıbını daha iyi öğreniyor. Kendini tembellik için yeniden yapılandırıyor. Ancak bu video farklı. Çünkü zihninizi sizin aleyhinize değil, tam tersine sizin yararınıza çalıştırmanın sırrını paylaşacağım. Yüzlerce insanın yaşamını bu yöntemle dönüştürdüğüne tanık oldum. Ve bu basit bir motivasyon veya disiplin konuşması değil. Burada beyninizin nasıl bağlantılandığını anlayarak tembelliği imkansız hale getirmenin yolunu anlatacağım. Kelimeler sadece kulaktan geçip gitmeyecek. Beyninizin çalışma şeklini yeniden yazmaya, düşüncelerinizi değiştirmeye yönelik bir çağrı olacak bu. Eğer şu anda videoyu atlama ya da sonra izlerim diye düşünme dürtüsü duyuyorsanız, işte o içsel direnci dönüştüreceğiz. Bu konuşma sadece birkaç dakika içinde hayatınızın yönünü değiştirebilir. Hadi şimdi o ilk adımı atalım ve hayatınızı yeniden şekillendirecek bu ana birlikte tanıklık edelim. Her gün beyninizde yüzlerce şey yapılmayı beklerken kendinizi konfor alanında buluyorsunuz. Bu durum yalnızca tembellikten ibaret değil. Beyninizin yolları, onun kablolaması sizi böyle yönlendiriyor. Beyniniz inanılmaz bir yapıya sahip. Bilim insanları buna nöroplastisite diyor. Ben bunu daha basit bir şekilde ifade edeceğim. Ne yaparsanız yapın, tekrarladıkça beyniniz o konuda daha iyi hale geliyor. Örneğin çalışmanız gereken o anlarda telefonunuzu kontrol ediyorsanız, beyniniz iyi hissetme kimyasalları salgılar. Dopamin, yani çikolata yediğinizde ya da sosyal medyada gezinirken keyif aldığınız o kimyasal.
İşte beyniniz bu hisleri severek kolay olan her şeyi seçtiğinizde, başka bir videoyu izlediğinizde, bir görevi ertelediğinizde kendini bu davranışları sürdürmek üzere yeniden yapılandırıyor. Konfor alanınız zihinsel bir alışkanlıktan çok daha fazlası. Her sabah uyandığınızda beyninizde fiziksel bir yol, bir kalıp oluşur. Beyniniz her seferinde en kolay yolu tercih eder. Bu yüzden yalnızca motivasyonla bir şeyleri başarmak neredeyse imkansızdır. Belki şu anda bu videoyu izleyerek gaza geliyorsunuz. Fakat yarın sabah beyniniz eski kalıplarına geri dönüyor olacak. Çünkü motivasyon beyninizdeki bu fiziksel yollara karşı savaşıyor. Peki neden bazı insanlar sıkışıp kalırken diğerleri özgürleşiyor? Başarılı insanlar beyinlerini nasıl kendi lehlerine çalışacak şekilde yeniden bağlayacaklarını öğrenmişler. Onlar ertelemeyi cazip kılan konfor kimyasını hareket kadar çekici hale getirmişler. Beyin kimyalarını en büyük düşmanlarından en güçlü müttefiklerine çevirmişler. Bu gücü nasıl kullanabilirsiniz? Sabah uyandığınızda beyniniz henüz sizi yönlendirmeden onu kendi istediğiniz yönde programlamalısınız. Çoğu insan uyanır uyanmaz telefonunu alır ve dikkati dağılan bir güne başlar. Ama ilk birkaç dakika beyninizin gün boyu çalışacak bir bilgisayar gibi programlandığı anlardır. Yarın sabah uyandığınızda beyniniz devreye girmeden önce telefonunuzu almadan dik oturun. Derin 3 nefes alın ve zihninizi sakinleştirin. Bu basit bir hareket gibi görünse de beyninizin alışkanlık kalıplarını kırmak için önemli bir adımdır. Bu binlerce öğrenciye, CEO'lara, sporculara öğrettiğim bir teknik. Bu anlarda beyninizi yeniden programlıyorsunuz. Ve en iyi yanı yeniden bağlantı kurmanın yalnızca 3 saniye sürmesi. Bu alışkanlığı 3 saniye kuralı olarak adlandırıyorum. Önemli bir şeyi yapmaya karşı direnç hissettiğinizde 3, 2, 1 diyerek geriye sayın ve hemen harekete geçin. Kendinizi ikna etmeye ya da tartışmaya gerek yok. Ayağa kalkın, o dosyayı açın, o çağrıyı yapın. Bu kuralı uygulayan öğrencilerimden biri her sabah sadece bir cümle yazarak iş planı oluşturdu. 30 gün sonunda adım adım bir planı vardı. Bir başka öğrenci ise her gün ayakkabılarını giyip posta kutusuna kadar yürüyerek koşuya başladı. Sonunda maraton koştu. Bu başarılar rastlantı değil, nörobilimin gücü iş başında. Beyninizin bağlantılarını yeniden yapılandırarak konfor yerine başarı için programlanmış bir zihne sahip olabilirsiniz. Bugünden itibaren konforun değil, hareketin izinde bir yaşam seçin. İşte sizi şu anki sınırları aşacak olan o sistem bu ilk adımlarla başlıyor.
Beyniniz bir anda dikkatinizi çeken onlarca şeyle sizi esir alır. Yapılması gerekenleri, ulaşılacak hedefleri, yapılacak işleri adeta bir sisin ardında bırakır. Bu sadece tembellik değil, beyninizin eski yollara sıkı sıkıya bağlı olması. Daha önce de söylediğim gibi bilim insanları buna nöroplastisite der. Ama en basit haliyle bu beyninizin sürekli yaptığı şeyi geliştirme yetisidir. Her telefon kontrol ettiğinizde ya da bir görevi ertelediğinizde beyniniz konforu ödüllendirir. Dopamin salgılar, aynı çikolatayla gelen o hoş duygu gibi. Ve her seferinde beyniniz bu kolaylığı tekrar yaşamak için kendini yeniden düzenler. Konfor alanını genişletir. Konfor alanı sadece zihinsel bir bölge değil, her sabah beyninizin içinde uyanan fiziksel bir haritadır. Beyniniz eski, tanıdık yollara sapmak için sabırsızlanır. İşte bu yüzden yalnızca motivasyonla hareket etmek zordur. O an gaza gelir, bir şeyleri değiştireceğinizi düşünürsünüz. Ama ertesi sabah beyniniz eski yollarına döner. Asıl sıkıştığınız nokta da budur. Zorluklarla savaşmak, iradeyi artırmak ya da kendinizi zorlamak çözüm değildir. Beyin konfor kimyasına bağımlıdır. Her ertelemede rahatlamanın hazzını yaşar ve bu duygu öylesine güçlüdür ki beyin o hissi özler, ona döner. Böylece büyük hayalleri, detayları planlamak için saatlerinizi harcar ama harekete geçme zamanı geldiğinde acil bir mola için zihniniz devreye girer. Çoğu insan iradeyle kendini zorlayarak değişim yaratmaya çalışır. Oysa irade yorulan bir kastır. Ancak burada sunduğum yöntem farklı. Bu yöntem beyninize yeni bir işletim sistemi kurmak gibidir. Beyninizin doğal eğilimleriyle savaşmak yerine onları yönlendirmeyi öğreniyorsunuz. Suyun yokuş aşağı akışını düşünün. Şu anda beyninizin enerjisi doğal olarak rahatlığa ve ertelemeye doğru akar. Fakat günlük pratiğinizde yavaş yavaş yeni kanallar açıyorsunuz ve o su doğal olarak harekete ve başarıya doğru akmaya başlıyor. Burada anahtar tutarlılık. 30 gün boyunca canınız istemese bile devam edin. Bu beyninizde yeni bir yol açıyor. İşe yaramadığını düşündüğünüz anlarda bile unutmayın. Yalnızca yeni düşünceler üretmiyorsunuz. Beyninizi fiziksel olarak yeniden yapılandırıyorsunuz. Bu tıpkı kas geliştirirken olduğu gibi yavaş gerçekleşir. Ama sonunda kalıcı bir değişim sağlar. Şimdi düşüncelerinizi dönüştürecek bir şeyden bahsetmek istiyorum. Verimlilik ve enerjinin sonsuza kadar sürecek şekilde bir dalga gibi döngüler halinde aktığını biliyor muydunuz?
Çoğu insan bu döngüleri yok sayıp enerjileri düşükken bile çalışmaya zorlanır. Sonra neden odaklanamadıklarını, yaratıcı olamadıklarını merak ederler. Beyinleri yorulmuşken yaratıcı bir fikre ihtiyaç duyduklarında bu döngüyü kırmak için yanlış bir yola saparlar. Fakat aslında vücudunuz yaklaşık 90 dakikalık yoğun performans gösteren doğal bir ritimle çalışır. Bu ritim sizin içsel gücünüzün dalgasıdır. İşte bu enerjiyi doğru zamanlarda kullanmayı öğrendiğinizde sörf yapmayı öğrenmiş gibi verimliliğin doruğuna ulaşabilirsiniz. Önümüzdeki 3 gün boyunca enerjinizi izleyin. Her saat başında enerjinizi 1'den 10'a kadar derecelendirin. Nasıl hissettiğinizi küçük bir notla yazın. Bu ritimlerde bir model görmeye başlayacaksınız. Belki sabah 10'da zirvede hissedeceksiniz. Belki akşamüstü 4'te bir enerji dalgası yakalayacaksınız. İşte bunlar sizin güç saatlerinizdir. Beyninizin eyleme hazırlandığı zaman dilimleri. Bu zirve saatlerinizi tespit ettikten sonra enerjinizin en yüksek olduğu anları en önemli işleriniz için kullanın. Büyük projeleri bu güç saatlerine yerleştirin ve enerjinizin düştüğü anlarda kolay işler veya kısa molalar verin. Bunu nefes almak gibi düşünün. Bir nefes alışta zirveye çıkarsınız ama ardından nefes vermek de gerekir. Beyniniz aynı bu şekilde çalışır. Tıpkı dalgalanan enerji gibi. Şimdi ise düşüncelerinizin enerjinizi nasıl etkilediğine bakalım. Aklınızdan geçen her düşünce vücudunuzda kimyasal bir tepki yaratır. Çok yorgunum ya da bu çok zor dediğinizde bedeniniz bu düşünceleri bir komut gibi algılar ve yorgunluk hissini kimyasal olarak üretir. İşte güzel haber, bu sistemi hackleyebilirsiniz. Kendinizi düşük enerji veren düşüncelerde yakaladığınızda yerine enerji yükselten ifadeler kullanın. Daha güçlü hale geliyorum ya da her eylem yeni bir momentum yaratır. Bu basit ifadeler bedeninize talimat verip kimyanızı değiştirir. Denemek isterseniz hemen ayağa kalkın, omuzlarınızı geriye itin, göğsünüzü kaldırın ve 30 saniye boyunca gülümseyin. Farkı hissedeceksiniz. Çünkü beden duruşunuz bile beyninizin kimyasını değiştirme gücüne sahip. Enerjiniz düştüğünde bu stratejiyi kullanarak sürdürülebilir bir ivme yaratabilirsiniz. Enerjinizin zirvesinde 90 dakikalık bir odaklanma süresi oluşturun. Telefon yok, dikkat dağıtan hiçbir şey yok. Sadece hedefinize odaklanın. Bu 90 dakikanın ardından zihinsel enerjinizi tazelemek için 15-20 dakikalık bir mola verin. Yürüyüş yapın, esneyin, derin nefesler alın. Anahtar eylemlerinizi enerji seviyenizle eşleştirmek. Beyninizin en bulanık anlarında karmaşık işleri yapmaya çalışmayın ve enerjinizin doruğunu akılsız görevlere harcamayın.
Enerjinizi bileşik faiz gibi düşünün. Güç saatlerinize atılan her adım zamanla büyük geri dönüşler sağlayan bir yatırıma dönüşür. Yalnızca işleri halletmekle kalmıyorsunuz. Beyninizi bu zamanları üretkenlikle ilişkilendirmek üzere eğitiyorsunuz. Dinlenme anlarınıza değer verdiğinizde bir sonraki büyük eyleminiz için yeniden şarj oluyorsunuz. Daha fazla saat çalışmak yerine elinizdeki enerjiyi daha akıllı kullanmak, işte bu başarıya giden sürdürülebilir bir sistemin anahtarıdır. Enerjinizi doğal ritimlerinize uygun bir şekilde ayarlayın ve verimlilikle uyumlu hale getirin. Döngüler, ertelemeler. Kendini adeta aynı sahnede yakalayan bir karakter gibisin. Hep yarına bırakılan büyük ideallerin içinde. Peki ya hepsi farklı olabilir mi? Gel her şeyi kökten değiştiren bir şeyden bahsedelim. Şu an kimliğini nasıl görüyorsun? İçinde büyük işler başarmayı isteyen biri misin? Harika. Fakat unutma, istemek yetmez. Gerçek dönüşüm eylemin dilini konuşmaya başladığında olur. Artık deneme vakti değil, aksine kendine izin verme zamanı. İşte seni köklü bir değişime sürükleyecek bir teknik. Ayna anı. Her sabah günün başlangıcında aynanın karşısına geç. Gözlerinin içine bak ve orada yarına umutla bakan biri yerine çoktan dönüşmüş olan kişiyi gör. Artık başarmak istiyorum ya da daha çok çalışacağım deme. Başarılıyım ve her gün adımlar atıyorum de. Beynin her bir kelimeni duyuyor. Kendini senin söylediklerine göre yeniden şekillendiriyor. Deniyorum dediğinde beynin seni deneme modunda tutar. Ancak ben üretkenim dediğinde beynin seni o üretken versiyonun eylemlerine yöneltmeye başlar. Kim olacağını belirleyen bu net cümleleri her sabah oku. Her gece hisset. Bu yeni kimlikten doğan eylemleri gerçekleştirdiğinde sihir burada başlar. Her karar anında kendine şu soruyu sor. Başarılı versiyonum şu anda ne yapardı? Büyük resmi düşünmek zorunda değilsin. Sadece bu kimliğe uygun küçük bir adım at. Örneğin öğrencilerimden biri yazar olmayı hayal ediyordu. Ama bir kitap yazmaya başlamaktan çok kendini yazar olarak tanımlamaya odaklandı. İlk adım olarak sosyal medya biyografisini yazar olarak değiştirdi. Ardından yalnızca yazarların kullanabileceği özel bir not defteri aldı ve dizüstü bilgisayarını kafelere götürmeye başladı. Artık yazmaya çalışmıyordu. O yazıyordu. Beyni her bir adımı onun gerçek kimliği olarak benimsedi. Bu sahte bir oyun değil, bilakis beyninin seni nasıl gördüğünü yeniden şekillendiren bir strateji. Her adımda bu yeni kimliği güçlendirdikçe gelecekteki sen giderek daha da gerçek hale gelir. Eski kimliğin artık dar gelen bir elbise gibi üzerinden kayıp gider.
Yeni kimliğini kuşandığında başta rahatsız hissedebilirsin. Ancak her gün tekrar ettikçe üzerindeki bu yeni takım sana daha fazla uyum sağlar. Anahtar o küçük anlarda gizli. Yorgunken ya da eski kimliğin seni eski alışkanlıklarına çağırırken Netflix'e ya da ertelemeye sığınmak istiyorsun belki. İşte bu anlarda yeni kimliğinle farklı seçimler yaparak onu güçlendirebilirsin. Bir alana odaklan. Sağlık, iş, ilişkiler. Bu alanda kim olmak istediğini belirle. Hedeflerini değil, kimliğini yaz. Ve hemen şimdi bu yeni kimliğe uygun ufak bir eylemde bulun. Beynine sürekli ne dersen onu programlamış olursun. Tembelim ya da hiçbir şeyi başaramam diyorsan, beynin bunu bir gerçeklik olarak kabul eder. Ama yeni kimliğinle harekete geçmeye başladığında beynin yetişmek zorunda kalır. Başarıyla ilgili güçlü bir şey söyleyeyim mi? Bu büyük adımlar atmakla değil, birikim yaratan küçük adımlarla ilgilidir. Bu süreci ağır bir taşı yerinden oynatmak gibi düşünün. İlk hareket ettirmek zordur. Ama bir kez yuvarlanmaya başladığında kendi ivmesini yaratır. İşte bu bileşik etki dediğimiz şeydir. Tıpkı bileşik faiz gibi bugün atacağın küçücük bir adım yarın bir çığ etkisi yaratacak. Başarının sırrı budur. Her gün yapılan küçük eylemler birleşerek büyük sonuçlar doğurur. Sen de şimdi küçük adımların sihirli etkisini keşfet ve kendi hikayende dönüşümü başlat. Bugün sana bir sır vereceğim. Alışkanlık biriktirmenin sırrını. Bu hayatında zincirleme bir reaksiyon yaratmak gibi küçük ama sürekli ilerlemelerle kendini dönüştürme yolculuğu. Tek yapman gereken ilk adım olarak o kadar küçük bir alışkanlık seç ki her gün yapmakta zorlanamayacağın bir şey olsun. Dişlerini fırçalarken bir şınav çek. Sabah kahveni içerken bir derin nefes al. Telefonuna her baktığında bir cümle yaz. Böylece yeni alışkanlıklar yaratmaya zorlanmıyor, onları zaten yaptığın şeylere bağlıyorsun. Beynin bu yöntemi sever. Çünkü eski kalıplarla savaşmadan onları yeniliyor, mevcut olanı genişletiyor. Şimdi 21 günlük süreç kuralına geçelim. İlk 21 gün eski kalıpları kırma savaşıdır. Beynin sana karşı direnç gösterecek, bahaneler üretmeye başlayacak ve seni konfor alanına çekmeye çalışacak. Ancak ne olursa olsun küçük eylemini sürdür. Kendini isteksiz hissetsen bile ya da bu eylemler işe yaramaz gibi görünse de devam et. Ve işte 22. günde olan mucize. O yeni alışkanlığın artık senin için normal gelmeye başlar. Ama orada durma. 90 gün boyunca devam et. Çünkü 90. günden itibaren sihir gerçekleşir. Artık bu alışkanlıklar senin bir parçan olur. Kimliğinin içine işlenir.
Öğrencilerimden biri her sabah yalnızca 2 dakikalık bir meditasyonla başladı. 21 gün sonunda bu alışkanlık kahvesinin doğal bir parçası oldu ve 90 gün sonunda 20 dakikaya kadar genişledi. Şimdi 7 rakamlı bir işletme yönetiyor ve başkalarına farkındalığı öğretiyor. Başka bir öğrenci ise her kısa mesaj aldığında bir cümle yazarak kitabını bitirdi. Küçük bir alışkanlık gibi görünse de günde gelen mesaj sayısını düşününce 3 ay sonunda kitabının ilk taslağını tamamlamış oldu. Anahtar, zinciri asla kırma. Eğer şınav çekmezsen sadece şınav pozisyonunu al. Bir cümle yazamıyorsan bile kelime yaz. Mükemmelliği değil, tutarlılığı hedefle. Beynin kazandığı küçük zaferlerden hoşlanır. Kendine verdiğin bu küçük sözleri yerine getirdikçe güvenin artar ve her küçük galibiyet bir sonraki adımı kolaylaştırır. Yokuş aşağı yuvarlanan bir kar topu gibi büyür ve hızlanır. Bugün seni en büyük hedefine taşıyacak küçücük bir eylem seç. Onu komik derecede küçük yap. Şimdi bu başlangıç noktanı her gün yaptığın bir şeyle bağla. Farkına bile varmadan tekrar etmeye başlayacaksın ve geri dönüp baktığında bu küçük eylemlerin hayatını nasıl dönüştürdüğünü göreceksin. Şu anda çevrendeki her şeye bak. Hepsi bir zamanlar bir düşünceydi. Bu cihaz, üzerinde oturduğun sandalye. Hepsi birinin zihninde doğdu. İşte harika olan şey, o düşünceleri gerçeğe dönüştüren güç senin zihninde var. Bugün beyninin eski kalıplarını nasıl kıracağını, 3 saniye kuralının gücünü, sabah ritüellerini nasıl oluşturacağını öğrendin. Ama eylem olmadan bu bilgi sadece eğlence olur. Sen buraya eğlenmek için değil, değişmek için geldin. Şimdi sana bir meydan okuma. Hemen şimdi harekete geç. 3, 2, 1. Hadi ayağa kalk. Enerjinin bedenine yayıldığını hisset. Bu, başarı üzerine video izlemeyi bıraktığın ve başarı yaratan biri olmaya adım attığın an. Adımlarını şimdiden yaz. Yarın sabah telefonuma dokunmadan önce yatakta oturacağım. 1. Yarın sabah telefonuma dokunmadan önce yatakta oturacağım. 2. Uyandıktan sonraki 5 dakika içinde ilk küçük eylemimi yapacağım. 3. Aynaya bakıp durdurulamaz bir güce sahibim diyeceğim. Bunlar küçük ama etkili eylemler. Beynine sinyal gönderen bu üç hareket eski kalıpları yıkmanın ilk adımları olacak. 6 ay sonra hayatının nasıl değiştiğini göreceksin. Çünkü büyük bir değişiklik değil, küçük ama sürekli değişiklikler yarattın.
6 ay sonrasını hayal et. Alarmdan önce doğal olarak uyanıyorsun. İçindeki enerjiyi hissediyorsun. Eskiden ertelediğin, gözüne büyüttüğün hedefler artık kaçınılmaz hissettiriyor. Bu sadece bir motivasyon konuşması değil. Bu beynini yeniden yapılandırmanın bir yolu. Her küçük eylem, her sabah ritüeli ve her 3 saniyelik karar yeni sinir yolları oluşturur. Başarıyı varsayılan ayarın haline getirir. Bu anı hatırla. Çünkü gelecekteki kendin tam bu noktada durup harekete geçtiğin için sana teşekkür edecek. Motivasyonu bekleme, mükemmel anı bekleme. Beynin şu anda değişmeye hazır. Tarihteki her büyük başarı birinin küçük bir eyleme geçmesiyle başladı. Bu senin anın. Yarın değil, gelecek hafta değil, hemen şimdi. 3, 2, 1. İlk adımı at. İlk değişimini yap. Bugün başlıyor.